Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere bugün sizlere full C D R motherfucker fena fişek bir Gragas yapacağım. Göbek adam oynayacağız, evet gençler. Full göbek. Tamam, göbek atıcı build yapacağım. Evet, tahmin ettiğiniz üzere Liandreli, yani kozmik hızlandırıcılı bir build yapacağım. Başka nasıl bir build yapabilirim bilmiyorum zaten. Bakalım. Umarım güzel bir video olur. Sizlerden de like bekliyorum ve kanalıma hala abone değilseniz bir de abone olursanız çok süper olur. Karşımda da hmm, bu karakterin olması beni biraz üzdü. Çünkü ha, işte bundan dolayı. Çok fazla mobil bizim için. Bizi üzebilecek bir potansiyele sahip. Ama sıkıntı olmaz abiler. Siz dert etmeyin. Yani çok kolay bir Q'ya basıp zınk diye şey yaptığı için. Yanımda bu arada Çağrı kankim var. Çağrı kankimle beraber oynuyoruz ki. Biz ne zaman iki oluyoruz kardeşim? Minyonlar. What the fuck. Bu ne ya? Android gibi oynuyor bu. Şöyle bir ufak bir takasa girip bir dövdük gibi diyebiliriz. Tek sıkıntı bizim manasal bir sıkıntımız var. Ee, ama hallederiz. Q çok mana. Bir tier alana kadar biraz dileneceğiz. Maalesef ki böyle. Dilenci gaming derim ben buna. Çağrı gel keselim.
Biliyorum.
Tamam abi. Bot bastı ama. Bot bize koyar mı be kardeş? Çağrı adamı kesiyor. Flash yok. Kesti bile. Helal oğlum Çağrı. Çağrı gelemem ben.
Sıkıntı olmayacak.
Geleyim mi kurtarmaya?
Yok. Aa olur evet.
Ah. Ah. Girme ha sakın. Abi neye girdin? Ne, nereye gireceğim ben? Nereye? Heh, geldim. Heh, heh, geldim kanka. Ne, ne yapıyorsun kanka? Deli misin ya? Ay, Torro yedim.
Ben şunu da alayım.
Aynen kardeşim. Biz sana çalışıyorum zaten paso. Ha, sen onu da al.
Ama sen dikkat.
Ne dikkat?
Kız yakarım gelecek bence sana.
Ha, kızı yıkarım. İyi dedin.
Yok gelmiyor.
Yok kanka gelmiyor.
Ya ben bu çocuğa Q Ignite yapmak istiyorum ya. Yapabilir miyim Çağrı?
Yaparsın.
Çağrı geldiğini söyleseydin oynardım ya. Görmedim vallahi map takibi sıfır.
Yani öylesin.
Ah neyse son anda kestim. Ah on canı kalmıştı be. Az kaldı ölmeden kesiyordum ha. Olsun ama sıkıntı yok, çok iyi.
Bora şu anki patch'te ben kontrol totemine W atabiliyor muyum?
Kanka öyle bir şey gelmeyecek sana söylüyorum ya. Fake fake. Allah Allah.
<laughs> Öyle mi?
Yok öyle bir şey ya. Ne Katarina ne Jax'a ne Lee'sine. Yok öyle bir şey. Sabahtan beri sen ne sürekli paso peş nokta, notlarına bakıyoruz. Gördün mü öyle bir şey?
Yok.
Yok kanka öyle bir şey çünkü. Hurafe onlar. Hurafe hurafe. İnanma oğlum onlara.
Böyle fake videoları mı çeksek? Oy.
Hmm.
Ben niye dört levelim? Orman dönmedim.
Orada ward varmış. Bu adam beni sopaladı kanka o yüzden. Canım yok şu anda.
Oy.
Bir şey değil kardeşim.
O neydi?
Bir şey değil kardeşim. Kes kes kes. Neyse. Neyse az kaldı ağzımdan kötü şeyler çıkacaktı yani. Fuck you falan falan filan diyecektim yani az kaldı. Çok az kalmıştı ama olsun. En azından ward'um varmış cebinde. Neyse abi. Karakteri bile oynuyoruz ya, ben anlamadım bu iş. Göbek atan adam ya. Çağrı. Hemen karşı adamın Blue'sunu al- almadık mı? Ya Yasuo sen neyin peşindesin ya?
Ben uzağım ama.
Kanka Yasuo'nun sesi çalışmıyor hala. Kanka gerçek söylüyorum bu arada, Yasuo'nun sesi çalışmıyor. Kanka gerçekten adamın animasyonları sesi çalışmıyor. Gerçekten E Q atıyor ses çıkmıyor. Iy, ne iğrenç bir şey o. Kanka gidip kesseydin ya adam bedava killi. Q atsam ölecekti adam.
Ne bileyim ya.
L Repsin Çağrı.
Hepsi.
Çağrı. Repsin.
<laughs>
Çağrı.
Abi süper. Gelsene gelsene gelsene.
Çağrı.
Geliyor musun?
Çağrı. Tekmene bakayım. Yer dedi ikili. Çağrı.
Efendim.
Repsin. Haberin olsun.
Arabeksin.
<laughs> Hip hop'um. Ay ay. Seviyorum abi gece bu oyunu. Beynimi bir kenara bırakıp oynadığım zaman daha eğlenceli oluyor bu oyun çünkü ya. Yanlış eşya almışım. Kimse de beni uyarmıyor ya.
Şey maçı da çok iyiydi bu ara. Hani şu internet kafedeki.
O iyiydi abi zaten.
O bayağı iyiydi.
Abi bu Yasuo neyin peşinde ya? Ah duvara sıkıştırıp patlatacak mı? Abi Yasuo'nun sesleri niye çıkmıyor ya?
Bende çıkıyor. Bozukluk yok. E atacağı yere.
Kayacağı yere. Aynen öyle kardeş. Bende bozuk abi. Yasuo'nun sesleri çıkmıyor bende. Herkesin sesleri çıkıyor. Yasuo'nun sesleri çıkmıyor. İğrenç bir şey. Tavsiye etmiyorum. Denemeyiniz. Tamam abi beyziyorum ben de yeter. Eşya alacağım. Alamıyorum ki. İlk bir aklımda Lüden alacağım, Lüden alacağım, Lüden alacağım diye kodladım. O yüzden sıkıntı oldu. Ama halbuki ben Lüden Müden almayacaktım. Ben bunu alacaktım.
O itemin adı hep Liandry'nin ıstırabı mıydı?
Liandry'nin eziyeti.
Ben onu maske diye hatırlıyorum.
Maske diyorduk çünkü. Wow. Yasuo'dan duyduğum tek ses flash sesi. Bunlar niye lane değişti?
Bana karşı üstünlük sağlayamıyordu adam uzakçı diye herhalde buraya gel- yolladı.
Ya hadi be Yasuo.
Kanka adam bana karşı üstünlük sağlayabiliyordu. Gel Çağrı. Oradan bana bir tekme atmadın mı? Vur direkt kardeşim. Çağrı seviyorum senin oynayışını ya.
Ha botu da kesiyoruz.
Manam yok ki. Aa kestim ama. Kestim kestim.
Ulti bas, ulti bas.
Uç kardeşim, nasıl uçuyorsun?
Hop kase.
Kardeşim o adamı bana getir dersen getiririm sana o adamı.
Tamam. Ben gittim o adama.
Bak kendime kill. Ölüyorum. Ulti at bakalım Kaysa nasıl atıyorsun? Yani.
Tuttum adamı bak ama enerji yokmuş.
Enerji enerji. Biraz da sinerji. Na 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 na. İnşallah telif yemem. Tamam abi. Güzel. Yani şu aldığım eşya ile hiçbir şey alamıyorum ya. Hiç sıfır eşya alabiliyorum bununla ya.
Onun için ölmemiz gerekecek.
Oo, baitlendin seni gidi küçük maymun zat.
Oo,
Sen gördün mü peki onu? Bak çaktırmadan şöyle yaptım. Böyle yana bir yanda varil fırlattım. Bak videoda izlersin yaptığın hareketi kardeşim. Aynısı bak birebir. Abi ne sinsi varil.
totemim yok. Şuraya neyse gelme.
Ölüyorum. Şş bak.
<laughs>
<laughs> Abi çok iyi bir ikiliyiz ya. Adam için ward atıyorum. Daha önce de dikkat edersen şurada yapmıştım. Abi bu, bu oyun böyle oynanır ya.
Evet evet. Niye iki de iki alamadı? Ha okey.
Oh shit dostum. Bu epikti.
Benim bloğumu alanlar bozguna uğrayacaklar.
Gizli Gragas kombosu yaptım ama adamı biraz kaçırttım. Ama sıkıntı var mı? Ay Rakan Gaming. Ay Rakan oynadı bu çocuk ya. Ne yapıyor bu çocuk? Neyin nesiymiş böyle?
Gelsene gel gel. Hadi Rakan öl artık öl. Tamam.
Öldü tamam.
Ora. Oo! Olmadı.
Ah. Kafama sıçradı adam. Yoksa olacaktı.
Oo, bir K verdin Kayısı'ya, güzel güzel.
Sıkıntı yok kardeşim.
Yok yok, kazanacaklarını düşünüyorlar şu an.
Problem.
Evet evet. Olay böyle başlıyor.
Sonra <laughs> kaybediyoruz. Ya sıkıntı şu ki A D karakter, ay A P karakterler için bekleme süresinde azalma sıfır. Hiç yok. Hep, hep bütün eşyayı buna koymuş şerefsizler. E kanka onu da alamıyorsun. Maalesef. O yüzden boktan.
Blue'yu alabilir miyim?
Karşı biliyor.
Senin.
Bende yok.
Tam çıkınca işte otuz saniye sonra çıkıyor ya.
Yok ki.
Tam işte çıkınca.
Çağrı salak mısın? R P mi yapıyorsun? <laughs> Blue'yu alabilir miyim? Yok ki. Çıkınca yok. Geldim.
Baron alayım mı?
<chuckles>
Oğlum öldüm.
Hayat Müslim. Ora. Hayır.
Oh Çağrı adamsın.
otuz bir can.
Sıcım gücü. Ah. Kulağın o kadar hızlı geliyor ki. Yanlışlıkla Q'ya bir kere daha bastım.
Yok artık. Gelmiyor bak, korkuyor bir adam biliyor artık.
Ah!
Hayır, nasıl oturmadı? Nasıl oturmadı? Ah, varil oturur diye şey yaptım. Ağzına sıçayım. Ah, olsun olsun. Olsun, bunu denediğim için kendimi çok süper hissediyorum. Ben bunu Lili'ye yapsam nasıl olur?
Seni gördüler.
Geliyorum. Geldim.
No sıkıntı. Zoom. Paslaştık ama aması yok. Enerjim bitti.
Abi harbiden sürekli E atıyorum bu arada, biliyor musun? Ama ama adamın yaptığına bak.
Ha gelsin nereye?
Ay, ay. Lilia çok kanser ya.
Öleyim mi?
Kafana göre takıl yani. Birazcık daha trolü azaltmak lazım şimdi. Kes istiyorsan hepsini. Abi yine gitti Q bastı. Abi nasıl istediğim böyle oynanması lazım ama.
Ay! <laughs>
<laughs>
Çok sinirlendim var ya, aşırı sinirlendim şu an.
Hayır. Aman Allah'ım. Orayı kurtarmak uğruna failladım.
Olsun, sen bu yolda ölerek doğru bir hareket yapmışsın. Kanka biraz daha alsam biliyor musun? Olacak biliyor musun? Bak çok birazcık birazcık daha eşya alsam olacak. Akşan'ı kesse, e, Akşan'a E atsam. Akşan'a değil de Yasuo'yu seçsek ya da Lilia'yı. Onu şundan dolayı. Merkür'ü var Akşan'ın, o yüzden. Baksana.
Evet.
Anladın mı? Oluyor yavaş yavaş. Çok az kaldı.
bin dört yüz vurdum.
Çok fazla vurdum. Kai'Sa'yı seçiyorum abi. Kai'Sa'yı seçiyorum çünkü
Bora bunu ah.
Abi oyna oraya bak, yiyeyim hepsini.
Tamam.
o Berke'nin vurduğu adamın beyni ortadan ikiye ayrılıyor ya.
Gözüküyor. Şu an bizi keserim falan demesi lazım.
Pum.
Niye gelemiyor?
Daha base atmadım bir de.
Çağrı hadi bu, bu. Berke bitirme ya.
Hayır.
Aa çok tek attım, çok tek attım, çok tek attım, çok tek attım, çok tek attım. Adam ölüyorum ya, kill vereyim.
<laughs>
Full build oldum ya ben. dokuz yüz elli şey var gibi. Tek var. Acaba kaça kadar çıkacağım?
Çağrı bu kaçıyor mu?
Yok sen neden kaçım? Evet.
<laughs> Beyni salar mıyım? <laughs> Tamam abi eşyaları almak lazım ya. Eşyalarımı alayım ondan sonra olacak. Adamın kalkan yayı açıldı.
Beni gören flashlıyor. Aa sikim. Yiğit vurdu. İbine.
Seni Kayısa kesersen.
Göbek adam. Blue'yu alayım bakayım ne kadar etki edecek. dört yetmiş dört.
Vayne çalacak ya.
Ejder var. Şunu kessek.
Ejder oynamama gerek var mı? Stack
Yok yok sen gelme.
Bora fırlatayım mı?
yapsam bir sorun olur mu?
Ha gel getir.
İlk şunu kes neyse. Abicim.
Kanka o nasıl oluyor ya?
Burayı da orayı, orada sat, orayı satmayın bence ya. Orayı satarsanız kaybederiz. Ben tek başıma tutamam herhalde. Sen gidiyor musun?
Pembe. Gel ama sen de.
Tamam koydum base'e.
Beni biliyorlar mı? Yok.
Lilia zehri bana <laughs> dört yüz vurmuş.
Kanka, kanka Lilia çok fazla vuruyor ya.
Bak dört yüzden fazla.
Geldim sal.
Aldım kardeşim. Senin bana salman lazım oğlum. Eşya bitireceğim ben.
Ben stack kasıyorum.
Ya ne siteyi ya?
Oynayayım mı bota?
O karakter belli bir stekten sonra gelişmiyor stekleri. Yalan o.
Nasıl?
Yalan o ya.
Uza.
Sen de o zaman. Al slowladım.
Hadi baron girsinler ya.
Şşş. Yaptım yaptım.
Sonunda abi hadi artık. Vallahi bak kaybedeceğiz.
Valla. Tek bir kişi, tek bir şey, kişi yakaladım ben bitiririm.
Al Drake git. Baron git pardon.
Çalayım mı?
Aa Drake gidecek ha. Bulut ejderini alırlarsa sıkıntı. Buff gidiyor.
Al, alsınlar ya. Bir şey olmaz.
Bora atıyorum.
Aga bunu yakalayamazsınız ki siz.
Kanka o
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oyna devam et Baron'a. Onu ölürsün bence ya. Şeyin yok.
Evet artık tamam.
Oynarım oraya varda. Ward yok ki. Al şuraya.
Abi işte bekledik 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 ama oldu abi sonunda.
Evet.
Aa, çok iyi işte bu ya.
Hadi bakalım. Ee?
<laughs> Aa, abi şu an işte çok mutluyum ya. İşte bu abi.
O adam at gibi koşuyor. Bu ne?
Ya boktan TikTok editleri var ya, sürekli klavyeye basan adam.
Aa.
Berke o anasını satayım.
Evet, burayı izliyoruz abi. Ya ah. <laughs> Öldü sandım lan. Aa, öldü de. Hı. Ah.
Abi şerefsizin o boktan skill'i var ya, onun yüzünden ya. Olsun olsun, çok iyi çok iyi. Aa, abi çok mutluyum vallahi ya. Ee, yaş.
Jack.
Dinleyecek mi? Dinlediler mi?
Ben doğdum.
Hayır.
Dinleyemezler de.
Emin misin?
Nerede o Lilia?
Ah. Topa koşuyor. Koştu bile.
Sen topa çık, ben Akşan'ı keseyim.
Ben topa çıkarsam ölürüm. Sana geliyor olabilir belki. Hala buradalar ha. Ha, yukarı gittiler.
Vur oğlum Blue'ya.
Flash'ı yok.
Abi. Geliyorlar.
Kaç kaç o zaman. Blue'yu alayım. Hemen hızlıca.
Elder'ı verirsek ananı.
Abi dalga mı geçiyorsun ya? A P oynamıyorsun, bir şey yapmıyorsun ya.
Arkadaşlar ölebilecek misiniz?
Hayır hayır gel.
Gelmen lazım.
Emin misin?
Tabii oğlum, manyak mısın?
Evet.
Ender çıkıyor. Sen diyorsun ki şey yapabilecek misin? Yapamayız.
Bu sefer trollemek yok.
Aa, şeyim var.
Oynuyoruz.
E, tepem var.
Gel gel olsun bence gel direkt.
Ya tam gelirim otuz sekiz saniye daha mı? Ben otuz sekiz saniye oyunu bitiririm.
Ya beş kişiye E attığım bir senaryo o kadar komik ve eğlenceli olur ki var ya.
Doğru. Aa, harbiden. Çin <laughs> videosu gibi.
Burada bir yerde ward var, onu bir söyleyeyim.
Arayıcım yok. Aha.
Aa, Lili'ye kestiysen bitirdin oyunu.
Burada adam ha. Burada.
Siz bitirdiniz ben. Az siktir Lilia doğdu.
E'ye bak. <laughs>
Lilia doğdu, bilginiz olsun. Çabuk alacaksınız alın.
Dostum.
Al abi ben
Ben çaldırayım mı? Ne?
Çaldırma çaldırma sakın. Aha biri geldi. Üst tarafta.
Aa bak Bora buradalar. Hayır.
Oyun bitiyor. Siz şey...
Oyun bitiyor lan.
Yok yok aldınız aldınız. Geriye bir tek Lilia kaldı. Hiç sıkıntı yok. Bot da pushluyor, ben bottan yararım doğduğumda.
Ay vay yedik mi lan?
kanka ya yine yo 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 daha çok.
Çaldırma var ya olur ha güzel.
Ha. Ölüyorsun ha Çağrı.
Ölebilirim ben.
Tamam tamam, güzel güzel, çok iyi çok iyi, sıkıntı yok.
Bot T P atayım mı sizce?
At.
Ama yok ya. Şimdi Lilia doğdu. Ben doğ gidince Yasuo olacak. Lilia Yasuo siker beni.
Lilia çok fazla vuruyor ya.
Evet evet hasarı fazla.
Ha.
Aha.
Lan salak ya. Ne kadar çabuk gaza geldiniz ya. Bitti oyun.
Aha bitti oyun kaybettik.
Rakan malı ya. Aa, kaybettik lan harbi.
Çok iyi. İnhibitör devreye girecek bey. Biraz daha dayanırsınız diyeceğim de.
No, ne değişecek ki?
Adamlar minyon pushluyorlar. İşte. elli saniye yani.
Kanka o ne ya?
Hadi Bora. Tam çok iyi kaçın. Öldünüz amına koyayım.
Rakan ya. Önemli değil ya.
Orospu çocuğu Rakan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yaptım mı yaptım. O yüzden benim için hiç dert değil abi. Evet gençler, dediğim gibi amacım tamamen bu build'i yapmak. Yaptık mı yaptık. Adamları E'den çıkartmadık mı çıkartmadık. O yüzden videoyu güzelinden bir like atıp kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Şöyle bir damage'ı da hemen göstereyim. Tıkırt diye. Ondan sonra ben de kaçayım. Siz de dediğim gibi likelamayı unutmayın. Damage de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.